おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Lee King oynuyoruz. Yine West'te bir Lee King oyunuyla karşınızdayız. Baktım sevilmiş yani Lee King oyunumuz. Yine normal bir başlangıç yapamadığımız gibi gene de olsun diyerek oyuna başlıyoruz. Biraz AFK kalmamız gerekti. Geldik, oyun başlamış. Her neyse. Bir West oyunu daha patlar dedim. O yüzden Lee King videosu geldi gene West'te. Umarım güzel bir oyun olur. Lilia var karşıda, jungle. Blue Smite girdim. Lilia'yı yakalamak bir ölüm olduğu için Blue Smite'la yakalamaya çalışmayı planlayacağım. Lilia'ya oynamak istersem. Hızlıca jungle'ımızı dönelim. Gene bayağı hızlı geldik buraya kadar. Tamam, Lilia şimdi bottan petlediyse tapa doğru gelecektir muhtemelen. Şuralarda takılalım. Daha orada gözüktü. Tamam, tapı bir denedik olmadı. Base atalım hemen. Ya bu ne yapıyor amına koyayım? Aferin kanka sana, aferin. Bu oynayış ne? Tam arkama bakıyordum, artık sen item almamışsın yani. Ben base atmışım, item almışım. Scuttle aldın diye kral mı oldun? Nidalee hayatta, şunları belki kesebiliriz diye tahmin ediyorum. Zorla kestim. Adam W gelecek. Şöyle biraz geri çekilelim. Q'm var daha. Aynen. Tam W'sünü de attı. Kestim ben bunu. Biraz daha koşarsam Q gelecek. Ölme. Ah be, bir ölmeseydim çok tatlı olacaktı ama neyse, güzel oldu gene. Hemen 3 kill aldık bile. Gayet güzel bir başlangıç. Aktif bir başlangıç oldu en azından. Şöyle bir ormanımızı temizleyelim gene gidip de. Mid'e bir gank atalım. Mid çok pushlamış. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Hemen push'una yardım edelim şuradan. Top side'e gitmeyeceğim. Bloom çıkıyor. Ha, Lilia'yı gördük. Tamam, Lilia gene gebermiş orada.
Tamamdır. Yine yargıyı dağıttık. Doğru zamanda doğru yerdeyiz. Her zamanki stil. Jungle için en önemli olay doğru zamanda doğru yerde olmak. Counter gank, counter jungle. Nerede gank atacağını bilmek. 2-3 gündür dediğim gibi işlerim vardı. Fırsat buldum sizin için böyle anlatmalı, güzel bir oyun çekmek istedim. Çekişmeli filan. Tamam, biz bunu aldık. Lilia Red'inin orada. Onu biliyoruz artık. Adam ya benim Red'i alıyor topside ya da topa koşuyor. Aynen topa koşuyormuş. Lilia gene geberdi. Oraya gitti de kavayı yiyeceğim. Ormanımızı bir temizleyelim aga. Orman canlı ilk aksiyona girmeyeydik değil mi? Şöyle smite atalım Yasuo'ya. W'sünü aldık, ultisini aldık. Tamam. Q'm dönecek şimdi. Tamam, o da flash attı. Sıkıntı yok. Yasuo'nun da flash'ını aldık. Top golemlerimizi alalım. Orada ölmeyeceğimi bildiğim için o kadar rahat oynadım. Ölecek olsam az daha aceleye getiriydik. King olduğu için adam double açabildi orada, biraz geç davrandım. Yoksa normalde ulti attıktan sonra totem double atıp Q attım da kestiydik. Yani kendi planlarıma göre adamı kesmiş olmam lazımdı. Base atalım. 2400 gold olmuş zaten. Base atmış olsak ultiye ölürdü adam. Şuradan yine özlediğimiz itemimizi çıkalım. Ben bu itemi seviyorum. Kes amca olan yani. Çok güzel. Hadi Jin'la bir şeyler yap. Alamet alamadık. Normalde taktiğimiz alamet alırdık. 14. dakikadan önce atardık bir yere plate ya da kule almak için de. Bota çok gittiğimizden alamet alamadık. Drake'lere oynayacağız o zaman mecbur. Alameti saldığımızın bir değeri olacak. İlk Drake'i aldık sonuçta. Karşı bot ne yapıyor kanka? Tamam, ben bunu indirdim dayı. Bunun ultisi de yok. Bunu keseriz de. Kuleden damage yemek istemem. Drake alalım hemen. Exhaust adam attı. Götümüz yamula yazdı. Yat oğlum aşağıya. Yat aşağı, yat yat. Ula bu adamlarda dodge diye bir şey yok. Ben sana bir şey diyeyim. Ben ya fazla ileriyi düşünüyorum ya adamlar oynamayı bilmiyor. O tabi gank daha patlatırım bu arada ben. Ben size bir şey diyeyim. Ultim 10. Gir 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 gir. Kesin enlerini la. Öteki adamı saldım, enlerini keseceğiz diye. Şu kuleyi bir indirelim gari. Gereğinden fazla durdu bu arada. Bildiğin bota yattık. Koyun bütün yatırımı bota yaptık. 2 de pink ward devam ki.
Alamet kaybolmadan bir de alamet alıveram ben. Maksat adamlar almasın. Yasuo çok kaşınırsan seni de keserim kanks. Q'm Yasuo'yu tutma aşkın yanına yanaşmamam lazım. Ben 13 levelim, Lilia 9 level, AFK bile kalmış olabilir valla. Onca olaya karşı. Ha, canları çok az. Ya ne yapıyorsun kanka orada? Hadi oğlum. Herifi bildiğin tır gibi çarptırdım ben dekmeye koydum da. Hadi oğlum kaçabilirsiniz. Yetiştik. Oğlum yatın aşağı, yatın yatın. Yondaime geldi diyorum size, yatın. Hiç kafanızı kaldırmadan uyuyun. Oha adamın beli koptu lan, o ne? Aha. Bir Q'ya paket. Baba dojları da koyu koyuyordu orada. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmem. Niye oraya girdik?
Niye?
Neyse sorgulamayalım. Ölümümüzü bir işe yaramış oldu. Buralarda birini bir yakalarsak oturduruz direkt. Aha Yasuo. Beni gördü herhalde ya. Yat oğlum aşağıya. Sana tevazu yok bundan sonra. Bitirin bitirin, görmeyenler. Sonuncu Drake de çıktı. Bizim onu da alalım. Dördüncü Drake'imiz. Çok güzel. Bak ilk Drake aldığında full Drake'lere oynarsan bütün Drake'leri alman gerekiyor. Bir şeye başladığınız zaman bitirmeden bırakman. Drake almaya başladık. Mesela biz ilk Drake aldık. İlk Drake almak için ne yaptık? Dakika 14'ten önce alamet alıp bir yere kule açmadık. Her zaman yaptığımız stili yapmadık. Bota yatış yaptık bu el. İyi bir tercihti. Çok güzel kuşattık adamları yalnız. Ben çok yanaşmayacağım, enerjim yok.
Tapı 2 kişi itiyor. 3 kişi bizde. Midi de Jayce itiyor. Bak bu arada buff versen gene yeter minyonlara. Tamam bunu da alalım kanka gel. Tamam, çok güzel bak. Ne biçim kuşattı lan adamlar. Vallahi böyle bir şeyi ilk defa görüyorum amına koyayım. Tamam beri doğru gelirsem ontaklarım birini. Tamam bunu indirdik. Tamam bunu da indirdik. Oyun bitti gençler. Bence gayet güzel bir oyundu. Videoyu beğendiyseniz bir tane like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。